Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ers Kraft oynuyoruz. Survival modu. Şimdi ilk olarak ağaç kırmaktan başlıyoruz arkadaşlar. Allah. Nereye düştüm?
Ben gitmem.
Ağaç kesmeye başladık arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Arkadaşlar iki ağaç iki blok oldu. Hemen hızlı bir şekilde çalışma masası yapacağız. Ardından sopa falan ev yapacağız.
Yanımda var mı?
Ve sevgili Efe ile Efe de yanımda arkadaşlar. Şöyle Efe'yi göstereyim size. Görüyorsunuz. Ağaç kesmeye yedi yedi blok oldu. Şimdi bakalım ne yapıyoruz, ne yapabiliyoruz. Birazcık or gezdireyim size, etrafı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir dünyamız var. Efe nereye gittin?
Ağaç kesiyor.
Efe taş buldum burada.
Kes.
Keseyim. Ama şöyle bakalım neler yapabilirim. Bunlardan yapalım bir tane bundan. Yap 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 yap. Sopa. Sopa. Başka bir şeye ihtiyacımız yok şimdi. Efe bende on altı tane tahta blok, on altı sopa, bir tane de çalışma masası. Gel yanıma Efe.
Çalışma masası yaptım.
He Efe, ormana doğru git. Bir dakika bir dakika.
Geldim, gördüm seni.
Arkadaşlar reklam geldi. Hemen videoyu durdurup sonra geleceğim.
Çabuk gel. İnşallah videoyu basarsan.
Güzel. Ben stick falan var haberin olsun.
Evet arkadaşlar. Şimdi Efe koyunu öldür. Gel sen sopa atayım, sopa. Gel yanıma sopa. Sopa sopa.
Meşe masası.
Sıkıntı yok. Gel Efe yanıma şimdi.
Koy meşe masasına.
Gel. Şimdi tabela, merdiven, kapı yapayım. Arkadaşlar kapı önemli. Sandık. Kılıç. Efe tahta topla, kılıç yapayım. Arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar ben bir süre arkadaşlar reklam geldi, direkt sonra okey. Arkadaşlar devam ediyoruz. En son odun kesiyorduk. Şöyle göstereyim size. Üç tane daha topladım arkadaşlar. Kılıç falan var. Tohumumuz da var. Efe tahta blok yap biraz. Tahta blok yap, yap biraz.
Tamam. Reklam geldi de.
Hmm, şimdi ne yapsam?
Şimdi sana demirden demirden kılıç yapayım mı?
Ben diğer tarafa geçiyorum, gel. Gel Efe, beni, beni takip et.
Demirden kılıç yapayım.
De, e, ta, tahtada mı?
Dur hemen yapayım.
Bende kılıç var, sıkıntı yok.
Hayır hayır demirden.
Taştan?
Evet.
Sıkıntı yok, burada taş var bende ya. Dakika. Hop. Bir saat sürer o, boşver. Burada maden var.
Kılıç yapamıyorum.
İnmeyeceğim şimdi.
Kürek yapıyorum.
Boş ver küreği ya. Kürek ne işimize? Efe beni takip ediyor musun sen?
Yok.
Gel yanıma.
Ben gene eski yerdeyim.
Eski yerden çık, gel yanıma yanıma.
Seni görmüyorum.
Ama oradasın. Gördüm seni. Havuzdan yüz, gel buraya buraya. Buradayım. Arkanı dön.
Dur dur.
Wow.
Burada buradayım.
Hı, tamam.
Gel çabuk. Odun keseceğiz. Efe buraya ben ev hazırlıklarına başlıyorum, gel. Şurada alan buldum. Bizi tutar. Çalışma masası yapalım.
Maden dediğim burası.
Gel gel benim yanıma gel sen. Arkadaşlar reklam, reklam geldi. Hemen çıkalım. Tamamdır.
Ben burada odun kesiyorum.
Efe gel yanıma bir. Boş ver odun kesmeyi falan.
Koyun buldum, koyun.
Öldür gel.
Kurt zaten öldürüyor.
Kurta vurma, sana saldırmaz. Şimdi ne? Kılıç yapalım.
İki yönüm oldu.
Kazma.
Kazma bende var.
Tamamdır. Bundan.
Emir kurtu kessek ne o veriyor?
Sıkıntı yok. Boş ver kurtu öldürme. Onlardan bağlansın. Şimdi
on beş tane var bende.
kılıçla kesmeye devam. Arkadaşlar şöyle bir küçük ev yapıp videoyu bitireceğim. Çok uzun sürmeyecek video. İşte böyle büyük ağaçlar lazım bize. Arkadaşlar şuradan şöyle kesmeye başladık. Büyük bir ağaç. Efe yardıma gel.
Ben madenciyim.
Madeni boş ver. Çık oradan. Şimdi çok bir lootumuz yok. Madeni boş ver. Şimdi Efe gel bu ağaca. Hangi ağaçtayım ben? Efe gel bu ağaca.
Yok ben bu
Tamam ağaç kes.
baltayla ben şu an. Evet.
Efe akşam oluyor. Haberin olsun hemen. Hemen ev yapmamız lazım.
Tamam.
Ben şuradan on yedi tane alıyorum. Sende kaç tane varsa al.
on beş tane. Dur sen neredesin?
Tamamdır Efe, ben onlardan altmış dört tane yaptım. Çabuk Efe gel çabuk.
Geldim.
Geldin yanıma. Gelsene yanıma.
Dur dur geldim eşya masası. Kırma.
Kırmıyorum. Reklam geldi. Hayır. Efe çık çık tamam eve git.
Kılıcım elimde.
Gel gel yeter.
Sen ev yap, ben seni korurum.
Gel çabuk gel. Kapat orayı. Kapattım her yeri. Birazcık. Böyleyiz de meşale yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Şu sandığı yerleştireyim Efe. Efe açık ya.
Bekleyen gel.
Tamam.
Hem bitirelim.
Sıkıntı yok, bitiriyorum videoyu. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Ben çıkıyorum.
Bir dahaki bölümler için like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Selamlar.